Habersiz böyle gidene Ağla gönül ümitlere Aaa ne kötü Benim monitörün altı tutacağı böyle bir demir Şöyle bir demir Altına param girmiş Onu kaldırırken işte Bak ne oldu uf oldu amına koydu Yani şimdi yorumlarda çok geliyor Abi sen niye video kaydını oyundan sonra başlatıyorsun Yani oyunun giriş ekranında niye video kaydı başlatmıyorsun da Sadece yorumlarda çok geliyor arkadaşlar Gerçekten ben bunaldım artık bu sorulardan Nvidia GeForce Experience Orası bu respitçuydu. Nvidia GeForce Experience'in yaptığı bir ipneliktir bu. Yani oyuna girerken mesela yükleniyor ekranı geliyor, orada kaydı durduruyor, ses kaydırıyor. Am arkadaşlar adam çok kötü. Ben çok kötüyüm ama adam sıçsam put put put. O bedir Adam çok kötü arkadaşlar. Ay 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 kasalar yanıyor. Kasa açın. Kasa açmaz modunda savaşlara girin. Mayın patlatın şak skinler cepte. En iyi skinleri Force Drop sayesinde sahiplenin. Gol kodunu kullanarak %30 fazla vakiye kazanın. Linkler in the description. İnanamayacağınız kadar kötüyüm şu anda sabah Sabah hiç ısınmadan girdim. Bak daha yeni gözlere bak. Hello my friend. Adam affet my friend. My friend. Lan amın evladı oynasa oğlum gözlerimi hiç seçmiyor. Adam seç. One side. Adam. One eye one side. Quantar. O kadar uzun çatışırsam olacağı bu tabi. Quantar. Hı? quantar quantar 0.3 3 dedim 4 yaptım gördün mü? Çünkü bu adam burak etti. Tut atıyordu bana babası aldı git. Adammasın götünüz. Quanta quanta. quantar Panive 4 Quanta quanta. Abim imdadine. Na abim 2v1 atıyorum. Elektrik elektrik diyor da. Elektrik o kutu oluyor değil mi? O şişte sizin götünüze girsin arkadaşlar. Drop atlayacağım. Droptan vururuz. %100 droptan vururuz beyler. <laughs> IV'dedir tahminimce. NİCES NİCES evet, Bir şey diyeceğim ben olaklanınca maymuna dönüyorum o yüzden Başka tarafa döneyim MÜZİK <laughs> <laughs> Yani size dönüyorum ya o çok ince bir espri Sizleri seviyorum siz nedene gel hepinizin götünü öpüyorum. Arkadaşlar bugün 3 adet CSGO sunucumuz açıldı. Açıklama kısmında 3'ün de linki bulunmakta. Bir retake, bir air 1 ve bir pro public sunucusu. Ben genelde eğim yani 1v1 olan veya pro public'te olacağım. İsterseniz gelin orada oynayabiliriz beraber. teşekkürler. teşekkür ederim. Lan oğlum hüzünlüyüm bugün biliyorsunuz mu? beyler? Bugün mahvoldum beyler. Bir uyandım boynum tutuk amına koyayım. Dedim. Daha kötü bir olay hissettiniz mi siz hiç götünüzde? Benim götüm boynum tutuk. Daha kötüsü yok galiba boynum tutulmasından daha bir tık daha kötüsü ölüm galiba. <laughs> Güzel ben bir suyumu içeyim o zaman. Bak su için bu virüsü var ya bu bunda, amını siktiğimin Oynar ya SSC'si Hakem var. var abi oynar Hanit de yemezsin ki de bence yemez ya Oyna Oyun, oyun önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar eğer aklınızda yorum oyunu oyun önerisi varsa Yorumlara yazmaktan çekinmeyin yorumları hepsini tek tek okuyorum tek tek kalpliyorum görünce ama Bir anda makyaj kanalına dönüyorlar ince şakalar arkadaşlar bunları kız arkadaşlarınıza yapın ki yani sizde gülsünler komik anladınız mı? O komik öyle böyle Last uh, I no last city Tam gördün artık Ya oradan nasıl vurabilirsin? One side One side, One side. One side. ten hiç bir Adamın bacağı gördüm ya Tak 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 ne avradını makine Tak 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 Lan yani, eğimi doğrultamadım Odaklanamadım you, my friend Bıraktım oyunu böyle Böyle oldum bak C -E. Burayı tonlay burayı koyma amına koyun Bu ne böyle Burayı yayında falan yapıyorsan Ananı analiz... Rezil oldun tonla öğren Rezil Puh rezil Rüsva puşt seni Bak şimdi vurdum vurdum geldi One side One side One, side. One main One side hiç vuramamışım ikisine de. Alo. Oğlum Ivy gelmeyecek mi? Gelmiyormuş. Oo yalandan kim ölmüş derse. Aa ananı avradını ikisi de. Thank you. Yalandan kim ölmüş derse bu ikisinin anasını göster. Lucky. Lucky you fuck you play. Lucky. I got to watch you catch. Eminem'in şarkısıydı da tam böyle olmayın <laughs> Aga tufaçını keç Laki çıktı tak bir koydu Laki ben bir Asik gel lan oradan Asik gel lan oradan. Gel Ayvi gel amına kodumun çocuğu Amına kodumun çocuğu ya. Yokmuş kimse arkadaşlar boşuna adamın arasına vurdu Gel gel amına Hala yok arkadaşlar Nice Main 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 var Mamistan Güzel. Kim ben kimmişim? En değerli Edo. Edo'nun açılımı en değerli oyuncu değil mi zaten? En değerli Edo deyince en Oğlum ben global değil miydim? Ne ara Supreme oldum amına koyayım? <laughs> Uzun zamandır maç mı atmıyorum? Rankım mı silindi? Ben globaldim. böyle sevinmeyeceğim ki. Süpreme ben nasıl sevinebilirim abi? Süpreme sevinen varsa aranızda siktirin gidin arkadaşlar. Ben çünkü oyun oyunu oynamayın. insanlarla oynamak video atmak daha iyi istemiyorum. Atmak. Buraya kent bir taçlı koyacaktım ama çok konuştum koyamayacağım. Kent bir taç seni seviyorum. Gir oğlum burada. Girdin mi? Tamam ben siktir git kendi sen de siktir Dediğim gibi oyun önerilerinizi bekliyorum İnşallah güzel bir oyun söylersiniz bana. CSGO, LOL, Insurgency falan filan bu sıra sıktı insan anlıyor musunuz? Yani bunları anlayamazsınız ki. Motorun yaptığı o dalga köpürtmesi var ya o işte hepinizin götüne girsin. Böyle bir son beklemiyordunuz değil mi? Ben de beklemiyordum her şey doğaçlama oldu. Tamamen doğaçlama. Sizleri seviyorum. Siz nedeni gelesi falan değilsiniz. Unutmayın bunu. Hepinizin götünü